Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Önceki gün Bebek'te bir arkadaşının doğum gününe katılan Fahriye Evcen, parti sonrası kameralara yansıdı. Şıklığı ve güzelliğiyle göz dolduran Evcen, oğlu Karan ile ilgili konuştu. Haberimiz detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Güzel oyuncu Fahriye Evcenoğlu için inşallah ressam olur. Instagram hesabından oğluyla resim yaptığı anların sorulması üzerine Karan hakkında konuşan otuz dört yaşındaki güzel oyuncu, "Güzel bir gün geçirdik. Ben de o anları paylaştım. İnşallah ressam olur. Şu an çok erken ama çok seviyor resim çizmeyi" ifadesinde bulundu. Bir dijital platformdaki yeni projede yer alacağını kaydeden Evcen, yakında müjdesini açıklayacağını dile getirdi. Geçtiğimiz günlerde Levent'te görüntülenen Fahriye Evcen, zamanının büyük bölümünü oğlu ile birlikte geçirdiğini ifade etmiş, Karan büyürken neler hissettiriyor sorusuna ise, Karan, neredeyse iki yaşına geldi. Gün geçtikçe ucu bucağı olmayan şeyler hissettiriyor, yirmi yaşına gelse de katlanarak artan bir heyecan. Çok güzel şeyler hissettiriyor, şeklinde yanıt vermişti. Haberimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Hoşçakalın.